Biliyorsunuz gençler, yakın zamanda Cyberpunk iki bin yetmiş yedi iki nokta sıfır patch'ini deneyip sizlere inceleme vi-, videosu çekmiştim gençler. O videoda dedim ki Phantom Liberty'ye ayrı bir video yapacağım demiştim ve o gün geldi çattı gençler ve ben bu oyunu çok sevdim lan, bayağı yükseldim, çok sevdim gençler. Hadi bakalım gelin şimdi Cyberpunk iki bin yetmiş yedi Phantom Liberty'yi incelemesine geçelim. Hoş geldiniz hepiniz. Öncelikle gençler spoiler olmadan tabii ki hikayeye geçmek istiyorum abi. Hikaye şöyle özetleyecek olursak gençler, tekrardan söylüyorum spoiler vermeden. Ben Phantom Liberty'nin gençler hikayesini ana oyunun hikayesinden daha çok sevdim ve daha çok beğendim. Ve beni daha çok kitledi hikayesini gençler. Çünkü senaryosu hani Phantom Liberty'de ajan olayını daha çok, e, benimsiyor ve anlatıyor. O yüzden ön plandaydı birazcık daha. Hani çizgisel olarak anlattı, hiçbir şekilde hikayeden sapmadı, bayağı güzel bir şekilde anlattı abi. Güzel bir anlatıma sahipti yani. İdris Elba gibi güzel oyuncuya sahip zaten oyunda, biliyorsunuz İdris Elba oynuyor ve senaryoda ve önemli bir yeri de var yani bu yüzden. İdris Elba'nın kendisi bir ajan bu arada, işte onun geçen olaylarını falan, falan filan, bir de bizim kendi yani V karakterimizi yönettiğimiz karakterin kendi, e, hikayesini anlatıyor aslında. Ya birazcık daha ajan olayını daha bir ön plana tutmuşlar Phantom Liberty'de. O yüzden benim için çok hoşuma gitti bu durum. Zaten bu arada İdris Elba'nın yani oradaki, e, oyuncu yani İdris Elba'nın zaten oradaki oyunculuğunu biliyorsunuz zaten real hayatında ve Cyberpunk'ta da gerçekten bunu çok iyi sırtladığını gördüm. Güzel de oynamış yani, mimikleri, karakteri, yapısı falan gerçek, gerçekten çok uymuş ve beni benden aldı zaten. Senaryoda bayağı bir kitletti beni yani kendine karşı. Bayağı da hoşuma gitti yani, hikayemiz bu şekilde. Zaten V biliyorsunuz gençler ana oyunda da zaten hani ortalarında geçiyor bu D L C paketinde, yani hikaye aslında ortalarda geçiyor. Ya V zaten kendini gençler Arasaka'nın teknoloji, teknolojisini temizlemek için yani birini bulur, hatta daha doğrusu o onu bulur. İşte burada birlikte zaten olaylar geçer gençler. Songbird adında bir kız var. İşte oradan telefonla arıyor. Gel ben seni iyileştirebilirim, bu durumdan kurtarabilirim falan diyor. İşte başkana yardım edeceksin falan diyor. Başkanı kurtar, bana yardım et diyor. Orada zaten olaylar iyice geliştikçe geliştikçe gidiyor. Çünkü daha fazla konuşursam gençler spoiler'a girer. Ama hikaye gerçekten hani ana oyundan, e, daha çok kitledi Phantom Liberty'nin hikayesi. O yüzden ben çok sevdim hikayesi. Bilmiyorum yani sizlerin yorumlarınız nedir? Lütfen bekliyorum. Hikayesini beğendiniz mi ana senaryodan bağımsız? E, bekliyorum. Yani özetleyecek olursak gençler hikayemiz bu şekildeydi. Peki grafikler ve optimizasyon nasıl olmuş Mehmet kardeşim derseniz abi, optimizasyon gençler harika olmuş. Bakın gerçekten biliyorsunuz bu oyun ilkinde çok sorunlu çıkmıştı Cyberpunk'ın ana oyunu. Phantom Liberty'de bunlardan artık ders alarak abi çok güzel bir şekilde optimizasyon yapmışlar. Keza benim zaten hani F C R iki, e, açıktı gençler, yani on altı elli ekran kartım var zaten, düşük bir ekran kartım var. Ben düşük ve orta ayarlarda çok rahat bir şekilde oynayabildim. Hani ışıklandırması, grafikleri, işte kasmaması, ortamları hani kaplamaları, yüklenmeme olayları falan çok meşhurdu. Ve ben bunu oynarken geçen Phantom Liberty D L C'sinde bunları yaşamadım. Yani bug'lardan da karşılaşmadım. Kaplama sorunu da görmedim. Gayet güzel, akıcı bir şekilde oynayabildim. Bakın düşük ve orta ayarlarda oynadım on altı elli ekran kartımda. F C R iki desteğiyle, e, oynadım. Biliyorsunuz F C R iki hani A M D'nin desteklediği bir teknolojisi ve Nvidia ekran kartlarında, bazı ekran kartlarında da bu teknoloji e, desteklediği için ben de bundan yararlandım ve güzel bir şekilde aktım gittim abi. En az altmış yetmiş F P S ile birlikte güzel bir akıcı bir şekilde sizlere sundum. E, çektim de oynadım yani açıkçası. Bayağı da güzeldi yani açıkçası. Ya güzel yani gençler, optimizasyon, optimizasyon ve grafikler bakımından gerçekten güzel. Yani Night City'nin olayı olsun, Ithaca'nın tarafları olsun bayağı iyiydi yani. Beni hani şe- şehir bitik halini, ölü kasvetli halini falan çok iyi yansıtmıştı. Bayağı hoşuma gitti yani. Tabii bir Night City değil ama e, en azından hani renkli, yani Night City renkli gibi değil ama en azından güzel gözüküyordu yani. Onu söyleyebilirim. Atmosferi ve grafikleri gerçekten güzeldi. En önemlisi tabii ki optimizasyon iyiydi. O yüzden hani on altı ve on altı altmış gibi ekran kartınız varsa hani çekinmeyin. E, dediğim gibi düşük ve orta ayarları da oynayabilirsiniz. P C R iki desteği de illaki vardır o ekran kartlarında. Rahat oynarsınız, onu söyleyebilirim. Gelelim oyun oyunu yapan şeylerden bir tanesi de abi kesinlikle oynanış abi. Oynanış güzeldi gençler. Zaten ana oyunla aynı aslında yani onu söyleyebilirim. Çünkü iki nokta sıfır güncellemesi ana oyuna da enjekte etmişlerdi. E tabii ki D L C'de de bu, e, olayı da karşılıyor. Ha tabii ki bazı yanları vardı gençler. Onu söyleyebilirim mesela. Örneğin Phantom Liberty'de ne var abi? Mesela silahla, ondan sonra hikayesi, geçtiği mekan, skill ağaçları, farklılıklar gösteriyor. İşte arabaların dinamikleri falan filan, böyle oynanış tarzını hepsini zaten çok iyi bir şekilde gösteriyor. Hani tabii ki yenilikler var Phantom Liberty'de, onu demek istiyorum. Hani ana oyundan bağımsız yeni şeyler var abi. Silahları çok güzel bir kere yani. Hikaye anlatımı iyi, atmosferi güzel. Ya hani en en azından yani Phantom Liberty'de bunları da ekleme yapmışlar yani. Merak etmeyin, Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin ana oyununa birlikte e, hani Phantom Liberty'de üstüne eklemeler yapmışlar. Yani apaynı değil her şey, onu demek istiyorum. Sadece gençler bu oyunda tek eleştireceğim bir tanesi de şu abi, skill ağaçlarını eleştirmem lazım abi. Skill ağaçları gerçekten çok kötü ya. Ya niye böyle isim koyuyorlar skill ağaçlarında bilmiyorum. Mesela örnek söyleyeyim gençler. Mesela yüzde, yüzde yüz canınız vardır. yüzde yüz canına diyor ilk beş mermiyle diyor adama yüzde yüz hasar verme diyor. Ya böyle çoklu biyografili bir yazıyla böyle bir yetenek ağaçları yapmayın abi. Kısa ve öz gidin mesela. Anladınız mı? Mesela bir mermiyle bir mermiyle diyor yüzde elli, yüzde yüz iken yüzde elli kritiğe çıkarın diyor ikinci sekmesinde mesela, e, geliştirirken. Hani bunlar saçma geliyor bana, bilmiyorum ama biraz daha böyle oturaklı isimlerle bir yetenek ağacı yapsanız daha güzel olur en azından. Çünkü ben yani birazcık yorucu buldum bu olayı. Yani yetenek ağacına bakıyorum, bir sürü yazı çıkıyor. Baba yazı mı okumaya geldim? Yetenek ağacı geliştirmeye mi geldim? Bu biraz bana çok saçma geldi. Bilmiyorum yani sizler de bu yoruma katılır mısınız bilmiyorum. Ama çok böyle yazıyla geçmişler abi. Yani şunu geliştir, bunu geliştir. Şöyle işte oluyor. yüzde elli kritik veriyor. İki, iki kişiyi vurursanız iki mermiyle şöyle hasar artı on beş kritik. Yani bunlar biraz garip geliyor bana ya. Çok yazıyla dökmeyin abi şu yetenek ağaçlarına. Bilmiyorum, bana garip geldi. Bu arada gençler silahlar gerçekten çok güzeldi. Yani çok güzel olmuş işte elektrikli pompalısından tutun, A R'ler olsun, akıllı tabancalar olsun, katanalar olsun, bıçaklar olsun, işte elinde çevirişi falan Bayonetta'nın herifin arkasından geçip suikast yapma olayı falan. Yani gerçekten hani silah ve bıçaklandırma konusunda ve katana konusunda gerçekten çok iyi yapmışlar. Akıllı silahlar çok iyi bu arada. Yani hack sistemiyle birlikte combo yapabiliyorsunuz. Mesela karşıdaki kişiye şok veriyorsunuz veya yanıcı bir şey atıyorsunuz. Ardından mesela yanıcılı bir silah vardır. Ekstra yakıyorsunuz adama karşı ve daha iyi bir oynanış sergiliyor, aksiyon sergiliyor. O yüzden gerçekten silahlar ve hack olayı yapma olayı gerçekten çok güzel. Ee, bunu bayağı iyi bir irdelemişler ve düşünmüşler. Bayağı geliştirmişler Phantom Liberty D L C'sinde. Ben çok sevdim abi. Bu arada gizliliği çok fazla yapmadım çünkü çok zevk aldığım bir konu değil yani. Cyberpunk oynuyorsam ben hack yapıp adamlara aksiyonla girişmem lazım. O yüzden gizlilik olayı da var evet ama çok fazla kullanmadım. Onu da dipnotu söyleyeyim ama siz kullanabilirsiniz tabii ki. Gizlilikle alakalı da bir geliştirmeler var bu arada hack sistemiyle alakalı. Ama genelde ben size aksiyonla gitmenizi daha çok tavsiye ederim. Çünkü gizlilik kısmı birazcık yavan olmuş yani. Baştan sağma yapmışlar. Ama bu oyunun asıl amacı hack yapıp üstüne de aksiyona girişmek çok zevkli oluyor. Gerçekten yani bütün yan görevleri ve ana senaryoyu bu şekilde gittiğimi söyleyebilirim. Siber donanımlar da keza çok güzel. Onu da söyleyeyim gençler. Yani siber donanım biliyorsunuz yani o kolunuza bıçak takıp herifleri vurabiliyorsunuz. İşte mermi vurduğu zaman karşıdaki rakibin ondan sonra o bıçakla dodge'layabiliyorsunuz falan. İşte sağ tarafa gidip zamanı yavaşlatıp herifi vurabiliyorsunuz. İşte hack yapabiliyorsunuz üstüne, arkasına geçip birden vurabiliyorsunuz. Yani bir sürü çeşit oynanışlıklar var gençler. Tabii o sizin oyunculuğunuza bağlı bir şey. İster aksiyon tarafında silahlarınızı geliştirin, isterseniz hack olayıyla gidin, isterseniz bıçak baltayı falan geliştirip yakın dövüşe girebilirsiniz yani. Bu tarz olaylara siber donanımlar sizlere daha çok destek sağlayabiliyor. Siber donanımlar bu arada kasaba gidiyorsunuz gençler. Oyunda kasap var yani doktor sistemi oluyor. Oraya gidip kendinize iyileştirmeler yapabiliyorsunuz. Ama bu oyunda yan görevlerinizi yapmanızı çok tavsiye ediyorum. Çünkü niye? Para biriktirip daha iyi itemler alabilirsiniz. Ee, kasaba gidip oradan siber donanımlarınızı daha çok upgrade yapabilmeniz için yani daha çok şehvetlendiriyor. Bir makineye dönüşüyorsunuz çünkü. Bayağı da çok güzel oluyor yani açıkçası. Bu arada araba ve motorla gezme hissiyatı mükemmeldi gençler. Ithaca sokaklarına, o belalı sokaklarına dolaşma hissiyatı motorla çok iyiydi. Araba mekaniği güzeldi ama birazcık kayıyor yine arabalar. O birazcık tabii arabadan arabaya değişiyordur ama ben epi topu iki üç araba falan değiştirdim. Ama en çok benim rahmetli Jackie abimizin motorunu bindim ve onunla gezmek çok iyiydi bu arada. Yine tabii ki ana senaryoya gittiğimiz o mağara, mağarada bir yer vardı. Batmobile alıp da kullanabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim ama e, Phantom Liberty D L C'sinde e, oraya gidip almadım, onu söyleyeyim. Ama zaten ana senaryosu da oynamıştım. O yüzden Phantom Liberty'de hani o Batman arabası alıp kol, yani kullanmadım, oynamadım, sürmedim de. En azından motorla sürmek daha iyi olduğu için ben motoru daha çok kullandım ulaşım aracı olarak. Fast Travel çok nadir yaptım çünkü Night City ve Ithaca'nın sokaklarında motorla dolaşma hissiyatı güzel olduğu için çok fazla Fast Travel e, gitme ihtiyacı bulunmadım. Sadece ana senaryolara bazen gittim. Öyle diyeyim yani ama gerçekten güzeldi. Tabii ki bir G T A e, serisindeki gibi böyle güzel bir araba mekaniği yok, motor mekaniği, ama kendine has bir mekaniği olduğunu söyleyebilirim Cyberpunk Phantom e, Liberty D L C'sinde. Yani birazcık böyle değiştirmişler e, motor ve e, araba olayını gençler. Onu da söyleyeyim yani. Sürüşü birazcık daha iyi olmuş. Bu arada gençler oyunun en sevdiğim kısımlarından bir tanesi de boss fight'lar. Biliyorsunuz abi ilk oyunda ana yani iki bin yirmi yapımında çıkan e, Cyberpunk oyunda boss fight'lar gerçekten çok sıkıntılıydı ve bu sefer çok iyi düzeltmişler. Onu söyleyebilirim. Baya çok çok güzeldi yani. Korku anları da çok yaşattı. İşte robotlar, mekanikler, işte ondan sonra nasıl desem Mekanikler, A Z R'ler, işte bu ka- bu tarz tiplerler siz, yani sizlere karşı gelebiliyor. O yüzden onlara iyi bir savaş verebiliyorsunuz. Baya yani boss fight'lar çok güzel olmuş. Yani cuk oturmuş. Yani bayağı zevk alacaksınız, öyle söyleyeyim yani. Birçok yan görevlere gitmeye bakın ki e, bu boss fight'ları daha çok karşılaşabilirsiniz. Ana senaryoda da var bir iki tane. Biraz zayıf buldum ama boss fight'ları, onu söyleyebilirim. Fakat hani oynaması falan zevkli. Onu söyleyeyim yani, bayağı güzel. Dediğim gibi gençler kabaca e, Phantom Liberty D L C'miz bu şekildeydi. Yani oyun böyleydi gençler. on üzerinden sekiz buçuk veriyorum bu arada. Biliyorsunuz sonlara yakın puan sistemimiz oluyor bizim. on üzerinden, on üzerinden sekiz buçukluk bir oyundu. Gayet iyi bence. Yani oynayabilirsiniz. E, bug'lar falan vesaire kalkmış, onu söyleyebilirim. Yani şu an tam oynanacak seviyede. Ana senaryo oynayın. Ondan sonra gidin Phantom Liberty oynayın. Zaten şu an oyunlar zaten iyice pahalandı biliyorsunuz. Artık e, Steam'de yirmi Kasım'dan itibaren hani dolarla falan satış yapacak artık oyunları maalesef, bunu biliyorsunuz. Daha önce de haberleri paylaştım. Kartlar kısmına koyarım. Ee, dediğim gibi sizlerden tek ricam gençler, e, gidin bu oyunu Epic Games'ten dört yüz lirayken alın abi, oynayın derim. En azından hani aksiyon F P S oyunları falan seviyorsanız, böyle cyberpunk temalı teknoloji şeyleri, aradığınız oyun kesinlikle bu olabilir. O yüzden gidin oynayın derim abi. Her neyse, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olup like atıp üstüne de bildirimi açarsanız sevinirim. Video hakkında görüşlerinizi de yorumlar kısmına bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.